Mesela şey, arabayı verdik hocam. Taşkın Bey'e. <laughs> Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun herkese.
Amin amin amin. U yapıyorsun. Üç şerit birden sağa giriyorsun.
Ben de oradan direkt
Biraz alengirli de.
Tamam, sen devam edeceksin, ben döneceğim.
Aynen aynen öyle abi.
Tamam.
Abi Allah iyi günlerde binmeyi nasip etsin. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz. Sana da hayırlı olsun yine.
İnş- Çok sağ olun.
Çok memnun oldum.
Ha? Sağ ol abi.
Sana da paranın hayrını gör, alacağın arabanın hayrını gör.
Amin. Amin. Amin inşallah abi.
Abi görüşürüz.
Haberleşeceğiz yine.
<laughs> Koyayım mı?
Bizi YouTube'a koy.
Müs- müsaade var mı?
Tabii tabii koyabilirsin.
Var var.
Tamam tamam tamam.
Var bizde var.
Abi hayırlı olsun şimdi o zaman.
Türkiye'nin en temiz F otuzunu aldık. Çok mutluyuz.
A- aynen öyle abi işte.
<laughs>
Aynen öyle. Allah razı olsun ya. Kend...
En güzel insanıyla tanıştık.
Aynen.
Ondan daha mutluyuz.
Bak. İnsan tanımak daha önemli abi.
Daha güzel, evet.
<laughs> İnsan biriktirmek.
Sağ ol.
Hayırlı olsun abi tekrar. Görüşürüz. Çift araba.
Tabii canım. Hadi hoşça kal.
Abi görüşmek üzere. Plakalıklar da kalacak.
Neler?
Plaka markamız devam edecek.
Ha.
Hadi bakalım. Allah iyi günler nasip etsin.
Bakarken ardından gitme kal diyemedim. Şimdi.